Farklı bir şey ama. Korkuyor musunuz falan diye.
Hocam.
Telaşlarınız mı var? Endişeli misiniz? Panik atağım mı diyorsunuz? Sen mi demiştin panik atağım diye?
Evet. Panik atağım.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok ya. Panik atak çok farklı bir şey. Ben onu biliyorum nasıl bir şey olduğunu. Panik atak sizin düşündüğünüz gibi bir şey değil. Panik atak çok ağır bir rahatsızlık yani. Hani orada seni kimse tutamaz öyle bir durumda. Biz adayımın kendi aracıyla ikinci dersi yapıyoruz. Gece dersi yapıyoruz. Bugün ayın kaçı? Haziran kaç?
4 sanırım hocam.
5 olmasın? Ha 4, tamam. 4 Haziran.
4 galiba.
Pazar akşamı. Ramazan 9. Ona girdik.
Seneye.
Evet. Biz şöyle yapalım. Bakalım. Ya zaten pedal yok. Ben onu çekmek istedim ama yok. Evet. Soldan gideceğiz. Devam. Devam. Ha çabuk mu yandı?
Kırmızı yandı.
Ha vallahi ben bakmadım, özür dilerim.
Aha.
Ben aşağıya bakıyordum. Kısa yanar.
Neden bu kadar çabuk yandı anlamadım ama.
Buranın özelliği o.
Soldan mı döneceğim hocam?
Evet doğru. Burada herhalde döner kavşak çalışması var. Yeni. Mevki Ataköy. Büşra sen bizi arkadan böyle biraz tutsana şunu. Sana zahmet. Süpersin. Ben de ders anlatayım hem.
Tabii.
Şimdi biz genellikle kendi aracımızı kullanırken değil mi? Bu tip durumlarda korkuyoruz biraz. Ya da yani kendi aracımız değil. Yani aday aracı kullandığımızda da, yani donanımlı araçlar kullandığımızda da çok korkuyoruz. Sebep alışık olmadığımız bir şey yapıyoruz artık. Yani yan koltuktan ya da arka koltuktan artık sürücü mahalline geçiyoruz, oturuyoruz ve trafiğin işte özellikle İstanbul gibi yerlerde aşırı kalabalık olması bizi telaşlandırıyor açıkçası. Korkutuyor bazen. Ama bunun yerine biz ne demiştik? Fren pedalıyla değil mi? İyi geçinmeliyiz. Çok güzel, bravo. Taksiciden önce kalktın ha. Taksici değilmiş gerçi. Ben bugün göremiyorum. Çok enteresan. Mesela kaçmak yerine kaçmıyoruz tabii de şu an. Kaçmak yerine her zaman sağdan gidelim, özür dilerim. Sağdan. Kaçmak yerine sağdan, yine sağdan. Evet. Acele etme, devam. Süpersin. Hızımızı azaltmamız, giren araca müsaade etmemiz bize daha fazla katkı sağlar, onu söyleyeyim. Mesela bak bu tip yerlerde dur levhası var. Buraya girmeden önce, burası çok dik bir giriş. Devam edelim, devam edelim. Buradan çıplak gözle bir bakalım şeride. Şimdi sağa doğru yanaşalım. Devam.
Ama riskli bir durum varsa da duracağız. Mesela şu an bir otobüs geliyor sanki, değil mi? Ama bakalım. Aynadan bakalım. Bizim şeridimiz boş mu? Devam, süpersin. Bir devam et. Harikasın. Ben geçenlerde bir video çektiğimde burada bir kaza oldu. İşte tam buradan giren araç burada, yani sol şeritteki aracı kontrol etmiyor. Otobüsü hatta ve arkasından vuruyor otobüse, yani kenarından. O girerken otobüs de tabii buradan geliyor. Arka tarafına vuruyor otobüsü. Bu tip yerlerden giriş yaparken muhakkak yolu kontrol etmemiz gerekir. Kesinlikle yolu kontrol edeceğiz. Çünkü orada dikkat ettiyseniz bize dur levhası vardı. Yol ver levhası da değil, dur levhası vardı. Biraz daha hızlanabiliriz. Ne demiştim? Hız süper. Hız artarsa vites de artar. Yani güç artarsa motorda buna paralel güç arttığında hız da artar. Hız arttığı için de yine dolayısıyla ona paralel vites artar. Hız düştüğünde ne olur? Değil mi? Dolayısıyla vites düşer. Vites hız ile doğru orantılıdır. Hızı yükseltirsek vitesi de yükseltmeliyiz. Eğer freni kullanıyorsak, hızı düşürüyorsak vitesi de düşürmeliyiz. Dik çıkışlarda fren kullanmamıza bile gerek yok. Bazen gaz kullanmadığımızda gücü düşer arabanın, yine vites düşürürüz. Böyle bir istisnası var tabii. Biraz daha hızlı gidebiliriz. Rahat ol yani. Sıkıntı yok. Rahat ol. Keyfini çıkar. Eskisi kadar sıkmıyorsun kendini. Hı?
Daha iyi.
Daha iyiyim ama çok susadım falan.
Daha iyi. <laughs> Yok, daha iyi.
Yutkunamıyorum falan. Daha iyi olursun zamanla. Daha ikinci dersimiz henüz. Geçen gün arabana alıştım. Ben sana söylemiştim. Kendi arabanla başlayalım. Daha rahat edeceksin. Çünkü aynı stresi donanımlı bir araçta da yaşayacaksın. Emin ol. Bu kaçınılmaz. Ama kendi aracınla, kendi aracına daha çabuk adapte olman, hani kendi aracını kullanıyor olman daha çabuk adapte olman anlamına gelir ve mesela bak çıkacağım diyor. Ne yapmamız lazım? Beklememiz değil.
Yavaşlamamız.
Hızımızı önceden işte neden uzağa bakıyoruz biz? Bunun için uzağa bakıyoruz. Değil mi? Yani onun sinyalini görüp burnunu görmemize rağmen hala devam ediyorsak bir problem vardır. Bir aracın bizim şeridimize doğru girdiğini görüyorsak, mesela tam yanımızda gördüğümüz FT, görüyor musunuz şunu? İşte o tip araçlarda hızımızı düşürürüz. Devam edebiliriz artık. Artık girdi. Bunlara bu zamanlamadır, timing'tir. Yani bu zamanlamaları, timingleri doğru yaparsak herhangi bir problemle karşılaşmayız. Gece dersleri, yani geceleri araba kullanmak kolaydır. Gündüz kullanmak daha kolaydır. Az önce konuşmuştuk onu, değil mi? Yani gece kullanmak zor değildir, kolaydır. Ama gündüz daha kolaydır. Neden? Gün ışığı vardır. Gece araç ışıkları bizi biraz daha fazla yorar. Yani suni ışıklar olduğu için bizi daha fazla yorar gündüze nazaran. Onun için kolaydır yani. Ben zordur demek istemiyorum. Ama gündüz dediğim gibi daha kolaydır.
Geceleri biraz daha dikkatli olacağız. Niye? Mesela selektörlere dikkat edeceğiz. Sinyallere dikkat edeceğiz. Devam edelim. Basalım biraz daha. Biraz da şerit değiştirelim mi arada?
Hocam şu an çok canlı. <laughs> Biraz daha böyle
Tamam. Canlı olsun. Sinyalimizi verelim şimdi. Ben hadi sinyal ve şerit değişimi yapalım. Yani ders olarak verelim sinyalimizi gireceğimiz şeride. Biraz daha hızlanalım ama. Canlıysa biz biraz daha hızlı olacağız. Girmeyelim, hayır. Bak, hızlanarak. Bir hızlanalım. Neyle hızlanır araba?
gazdan.
Evet, biraz hızlanalım. Kaçmayalım ama. Şerit çizgisine yaklaşalım. Yaklaşalım lütfen. Girmeyelim ama. Devam. Ver biraz daha. Şimdi burnunu biraz daha yaklaştık. Biraz daha hızlan. Biraz daha yaklaştık. Biraz daha. Süpersin. Girdin artık, önüne bak. Burnunun girmiş olması yeterli. Artık daha yavaş. Şimdi ne yaptık? Yavaşladık. Değil mi? Durma ihtimalimiz de var. Ne yapacağız? Artık mevcut vitesle devam edebilir miyiz? Edemeyiz. Bunu daha önce yapacağız. Bak şu. Hala biz benim anladığım doğru attım. Hala benim anladığım hep gitmeye çalışıyorsun. Gitmeye değil. Önünde şunu kısalım. Önünde gidebileceğin bir alan yoksa durmaya ve yavaşlamaya. Çünkü artık risk başlıyor. Önde bir kümelenme var. Doğru değil mi? Ben ama hala gitmeye çalışıyorum. Problem orada başlıyor. Gitmeye çalıştığınızda problem başlar. Risk varsa ilk hareket yavaşlamaya çalışmaktır. Önüne bak lütfen. Girmek istiyorsa biraz daha yaklaşır. Niyetini belli eder. O ya sinyalini unuttu ya da giremedi o ana. Bak bir tane daha var öyle sinyal vermiş bir arkadaş. İleride solda görüyor musun? Ama girmek istiyor herhalde o. Şimdi daha yumuşak. Ona yol vereceğiz. Süper. Dikkat ettin mi? Solundaki araba geçmedi. Devam. Ver gaz biraz daha lütfen.
Bana müsaade et.
Önün müsait artık. Ver biraz daha lütfen. Ver, ver, ver. Çok güzel. Devam. Önün müsaitse ver. Burası tek gidişli bir yol olduğu için rahat olabilirsin. Çok güzel. Yani karşından bir araba gelmez. Yani yanındaki araç sinyali verdi ama giremeyeceğini düşündüğü için bir sonrakini bekledi. Bak hiç girmeye teşebbüs etmedi. Ama biz olsak acaba girmeye teşebbüs eder miydik?
Kesin ederdim hocam.
Ama işte doğru araba kullanmak demek sadece doğru zamanda doğru yerde aracın geçişini sağlarsın.
Etmemem lazım o.
Girmek zorunda değilsin hiçbir yere. Mecbur değilsin. Ben bugün bir arkadaşla onu konuşmuştum. Yani uçurum değil ki hiçbir yer. Şu an giremezsem araba uçurumdan aşağı uçar gibi bir şey yok ki. Giremiyorsanız bekleyeceksiniz. Çok basit. Verin biraz daha. Çok güzel. Bravo. Harika. Şeridimizden devam. Şeridimizden. Her gördüğümüz sağa girmeyeceğiz. Devam.
Ha, tamam, yani ileride havaalanına doğru gitmek isterseniz sağdan girersiniz. Ama biz biraz daha böyle yol yapalım hep. Devam. Bak aslında şerit kontrollerimiz falan çok iyi. Yani direksiyonu doğru kullanıyoruz. Herhangi bir problemimiz yok. Fakat dediğim gibi aslında problem şeyde başlıyor. Biz hep gitmek istiyoruz. Hep gideyim, hep gideyim, hiç durmayayım. Ama önemli olan neydi? Yavaşlayabilmek ve durabilmek. Frenin yerini biliyorsak, freni doğru kullanabiliyorsak problem yok. Onu söyleyeyim kesinlikle. Devam. Önümüzdeki mesafemizi koyacağız. Şeridimizden devam edeceğiz. Herhangi bir problemle karşılaşmayız. Yani önümüzdeki araçla mesafemizi doğru koyarsak, yani mesafemizi korursak herhangi bir problemle karşılaşmayız. Neydi bu mesafe? Takip mesafesi. Nasıl anlıyorduk? Ben anlamaktan ziyade fiziksel olduğu kadar psikolojik olarak da